Hoş geldiniz Yüce Işık ailesinin çok kıymetli izleyicileri. Bugün ruhsal yolculuğun en derin ve gizemli deneyimlerinden biri olan ikiz alevler üzerine konuşacağız. Bu yalnızca aşkın ötesinde ruhların kadim bir dansıdır. Hayatınızda hissettiğimiz eksik ya da derin bir çekim. Bunlar tesadüf değil. Bir parçamız evrenin sonsuzluğunda yankılanıyor. Diğer yarımızı bulmayı bekliyor. Her karşılaşma bir ayna, her deneyim bir ders. Eğer kalbimizde bir kıvılcım yanıyor ve gerçek ruh eşinizi arıyorsanız, bu yolculuğa çıkmaya hazırsınız. Şimdi birlikte bu büyülü keşfe adım atıyorum. İkiz alev algıları. Uzun süredir ikiz alev yolculuğunun içinde olan biri olarak çeşitli kaynaklardan pek çok görüş ve öğreti duydum. Bazıları ikiz alev birlikteliğinin nadir ve yakalanması zor bir olgu olduğunu, yalnızca seçilmiş birkaç kişinin deneyimleyebileceğini söylerken, diğerleri bunun çalışma ve adanmışlıkla elde edilebilecek bir şey olduğunu iddia ediyor. Ancak size şunu söyleyeyim ki, bu perspektiflerden hiçbiri tamamen doğru değil. İkiz alevler kazanılacak bir ödül veya ulaşılacak bir hedef değildir. Bunu gereklilikler listesini tamamlayarak veya kendinizi layık göstererek elde edemezsiniz. Aslında laiklik fikrinin kendisi ikiz alev bağlamında yanlış bir kavramdır. İkiz aleviniz iyi bir insan olmanızın veya sıkı çalışmanızın ödülü değildir. Onu kazanamazsınız veya hak edemezsiniz. Aksine bu iki bireyin paylaştıkları kutsal özü kucaklayarak bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir varoluş biçimidir. Zamanın illüzyonu ve şimdiki an ikiz alevler hakkındaki en büyük yanlış anlamalardan biri bunun gelecekte gerçekleşecek bir şey olduğuna inanmaktır. Bize ikizimizle yeniden birleşmeden önce bir dizi sınama ve zorluktan geçmemiz gerektiği söylenir. Ancak gerçek şu ki zaman bir illüzyondur ve her şey şu anda gerçekleşmektedir. Geleceği planlamamıza veya geçmişi endişelendirmemize gerek yok. Sadece ikiz talebimizde şimdiki anda var olmamız gerekiyor. Zaman illüzyonundan kurtulduğumuzda her an yeniden birleşmeyi gerçekleştirebiliriz. Bu bir apartman dairesine güvenlik depozitosu koymak gibidir veya aniden kendimizi zaten birlikte olduğumuz yeni bir gerçeklikte bulmak gibidir. Manifestasyon ve ahlak ilişkisi. Birçok ikiz alev öğreticisinin yaptığı ortak bir hata manifestasyonu ahlakla eşdeğer tutmalarıdır. Onlar takipçilerine ikiz alevlerini manifeste edemiyorlarsa, bunun kendilerinin yeterince iyi veya layık olmadığından kaynaklandığını düşündürürler. Ancak gerçek şu ki, manifestasyon ahlakla hiçbir ilgisi yoktur. Düşünün ki, dünyadaki en zengin insanlar genellikle zenginliklerini hak etmeyen kişiler değil midir? Bu manifestasyonun iyi bir insan olmakla değil, istediğinize odaklanmak ve evrenin size ulaştırmasına izin vermekle ilgili olduğunu gösterir.
İkiz alev birleşimi şanslı birkaç kişiye ayrılmış kutsal bir kase değil, tekrarlanabilir ve çoğaltılabilir matematiksel bir kesinliktir. Manifestasyon, ahlak veya iyi insan olmakla ilgili değil, enerji ve niyetimizi arzularımıza odaklamakla ilgilidir. Odaklanma ve teslim olma. Bir restorandaki menüye baktığınızı hayal edin. Gözleriniz özenle hazırlanmış lezzetli yemeklerin isimleri arasında dolaşırken her biri iştahınızı daha da kabartır. Ancak bir an duraksarsınız. Fiyatlara göz attığınızda bu lezzetlerin bütçenizi biraz aştığını fark edersiniz. İşte o anda bir seçim yapmanız gerekir. Ya fiyatlara odaklanıp kendinizi sınırlayacak ve bunu karşılayamam düşüncesine kapılacaksınız ya da yemeğin sunduğu keyfe odaklanıp evrenin bir şekilde bunu size sunmasına izin vereceksiniz. Bu durum yalnızca yemek seçiminde değil, hayatın pek çok alanında da karşımıza çıkar. Özellikle ruhsal yolculuğunuzda veya ikiz alevinizle olan bağınızda çoğu zaman ikiz alevinizle birleşmenin eksikliğine odaklanırız. Aradaki mesafeyi, zamanın belirsizliğini ve birleşmenin imkansız olduğunu düşündüğümüz engelleri büyütürüz. Fakat bu bakış açısı gerçek birleşmeye ulaşmanın önündeki en büyük engel haline gelebilir. Tıpkı menüdeki yemekler gibi bir şeyin eksikliğine odaklandığınızda evrene bir mesaj gönderirsiniz. Ben bunu hak etmiyorum ya da bu bana ulaşılamaz. Oysa odak noktanızı değiştirip birleşmenin kendisine yoğunlaştığınızda bir anda enerjiniz farklı bir boyuta taşınır. İkiz alev yolculuğu kontrol etme ya da zamanlama konusundaki kaygıları bir kenara bırakmayı, teslimiyeti ve güveni öğrenmeyi gerektirir. Birleşmenin ne zaman ve nasıl olacağına dair endişeler taşımak yerine onu almaya ve evrenin doğal akışına izin vermelisiniz. Çünkü bu yolculukta yalnızca sizin bilinçli arzularınız değil, aynı zamanda ruhsal enerjiniz de belirleyicidir. Odaklandığınız şey büyür. Eğer birleşme hissine, onun getireceği mutluluğa ve huzura odaklanırsanız, bu enerjiyi evrenin akışına bırakırsınız. Bu da evrenin size o deneyimi yaşamanız için gereken yolları açmasına olanak tanır. Tıpkı restoran örneğinde olduğu gibi odak noktanız fiyatlar, yani sınırlamalar olmamalıdır. Bunun yerine lezzetin keyfine, yani birleşmenin enerjisini ve coşkusunu hissetmeye başlamalısınız. Bu yaklaşım hem zihinsel hem de ruhsal olarak özgürleşmenizi sağlar. Evrensel bolluk ve sevgi akışı yalnızca ona hazır olduğunuzu hissettiğinde size akar. İzin verdiğinizde düşündüğünüzden çok daha fazlasını size sunar. Bu yolculukta asıl mesele eksik olanı görmek yerine bir bütün olarak var olmayı öğrenmektir. İkiz alev enerjisi zaten sizinle birlikte var olan bir bütünlüktür. Birleşmeye odaklanın ama bunun nasıl ve ne zaman gerçekleşeceğini takıntı haline getirmeyin. Evrene güvenin ve onun size en doğru zamanda, en doğru şekilde her şeyi sunmasına izin verin.
Tıpkı hayalini kurduğunuz o mükemmel yemek gibi ikiz alevinizle birleşmede hazır olduğunuzda önünüze sunulacaktır. İyileşme yolculuğu ve hızlı dönüşüm. İkiz alev yeniden birleşimi hakkında konuştuğumuzda belirsiz ve uzak bir gelecekten söz etmiyoruz. Tam tersine şimdiki andan bahsediyoruz. İyileşme, direncinizi ikiz alevinizi kabul etmeye bıraktığınız anda hızla gerçekleşebilir. Burada söz konusu olan sizi ikiz alevinizden ayıran temel engellerdir. Her iyileşme anı bizi birleşmeye daha yakınlaştırır ve eski kalıplardan ve inançlardan kurtuldukça gerçekliğimizde ani değişimler yaşayabiliriz. Pazar gününe kadar ikiz aleviniz karmaşık ilişkisinden ayrılabilir ve bizimle birlikte yaşamaya gelmesini isteyebilir veya kendimizi zaten birlikte olduğumuz yeni bir gerçeklikte bulabiliriz. İyileşme yolculuğu bir armağandır ve her adım bizi ikiz alev birleşimimize daha da yakınlaştırır. İkiz alev yolculuğunun basitliği. Birçok ikiz alev öğreticisi yolculuğu gereksiz yere karmaşık gösterirler. Onlar öğrencilerine birleşime ulaşmak için yıllar süren iyileşme ve zor çalışma gerektiğine inandırırlar. Ancak gerçek şu ki, ikiz alev yeniden birleşimi yolu basit ve kolaydır. Bu yol engellerle ve zorluklarla dolu karmaşık kıvrımlı bir yol değil, minimal çaba ve maksimum teslim olma gerektiren düz bir çizgidir. Araba kullanırken motor, şanzıman veya frenlerle ilgilenmediğiniz gibi ikiz alev yolculuğunda da detaylarla uğraşmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken direksiyon simidini çevirmek ve gaza basmak. Gerisi arabanın işi. İkiz alev yolunda sonucu kontrol etmenize veya olayları kendi lehinize manipüle etmenize gerek yok. Yapmanız gereken tek şey ortaya çıkmak, açık olmak ve evrenin sizi yönlendirmesine izin vermek. Özgür irade ve evrensel plan. Şimdi özgür irade hakkında sorabilirsiniz. Kendi yolumuzu seçme ve gerçekliğimizi yaratma gücüne sahip değil miyiz? Evet ve hayır. Evet, kararlar alma ve kendi gerçekliğimizi yaratma yeteneğimiz var. Ancak aynı zamanda daha büyük bir resmin parçası olduğumuzu da kabul etmeliyiz. İşleyen bir ilahi plan var ve ikiz alev yolculuğumuz bu planın bir parçası. Özgür irademiz olsa da evrenin bizim için bir planı olduğuna güvenmemiz gerekiyor. İkiz alevinizin bizi beklediğine ve evrenin bizi doğru zamanda bir araya getireceğine inanmalıyız. Evrenin planına güvenmek, hayatımızın her yönünü kontrol etmeye alışkın olduğumuz için zor olabilir. Ancak kontrolü bıraktığımız ve bilinmeyene inandığımız zaman sonsuz olasılıkların kapısını açarız.
Sonuç, ikiz alev birleşmenin gerçekliği. Sonuç olarak ikiz alev birleşimi mitolojik ulaşılmaz bir hedef değil, istekli, herkesin erişebileceği gerçek ve somut bir olasılıktır. İkiz alevin gerçek doğasını anlayarak, içimizdeki yaraları iyileştirerek ve evrenin planına güvenerek bu yaşamımızda ikiz alev birleşimimizi manifeste edebiliriz. Umudunuzu kaybetmeyin. Kendiniz üzerinde çalışmaya devam edin. Aşka inanmaya devam edin ve ikiz alevinizin sizi beklediğine güvenin. Sabır, sebat ve inançla ikiz alev birleşmenizi manifeste edebilir ve mutlu bir şekilde sonsuza dek birlikte yaşayabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, gerçek ikiz alevinizin olası bir görüntüsüne şu an bakabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu birey belki tanıdığınız biri, belki de henüz karşılaşmadığınız biri olabilir. Bu görüntülerin doğruluğu karşısında şaşıracaksınız. Ne demek istediğimi daha iyi anlamak için bu görüntüyü görmelisiniz. İkiz alevinizin olası taslak resmini görmek isterseniz açıklamadaki e-posta ve WhatsApp iletişim numaramızdan bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek isterseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi hatırlayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.